Oğlum yok mu lan hiç?
Yok.
Buraya dikkat et yani.
Bir tane şurada gördüm.
İndir indir indir. Vardır vardır iyi var.
Kozak da kozakmış ha.
Evet, güzel bir yere at onları Furkan.
Tanesini de gördüm.
İndir indir indir. Vardır vardır iyi var.
Kozak da kozakmış ha.
Evet, güzel bir yere at onları Furkan.
Yok mu bari bakanlar?
Serapcan kozakların reklam oluyor bak.
Bugün bulamadı. Bu neydi? Nasıl gelmez?
Akşam erken geldik ya.
O bir sene ben şuradaydım yani şurada bir çam var.
Görüyor musun büyüklüğünü? Kaç metre vardır hemen ölçüyor mu? Yok, büyük yüksekliği ölçmez herhalde.
Zaten benim verdiğim poz. Ankara'da dolu.
Her adamın yapacağı iş değil 66 yaşında.
Para kaybolacak kadar. Hayırdır? Görsünler bakalım.
Kozalakla ilgili haber
Kitap olarak ya.
İçindeki boşalt. Al öyle, al şöyle koy.
Normalde bu fıstık çamı sezonu normalde Ekim 15'inden önce başlamaması gerekmektedir.
Evet.
Fakat son yıllarda çevre bölgelerin erken toplanmasından dolayı kimi zaman mecbur kalıp bu sene Ekim'in 3'ünde başlattık.
Niye öyle oldu peki?
Çevre bölgelerde Ağustos'un 20'sinde toplanmaya başlandı. Toplanmaya başlandıktan sonra orada hasat bitince çevre bölgelerden buraya toplamaya geldiler. Biz de Eylül'ün 3'ü gibi iki tane bekçi tuttuk ve Ekim'in bir ay boyunca Ekim'in 3'üne kadar bu bölgede kozakları koruma altına almaya çalıştık.
Bir...
Bu sene bölgemizden 17 ton
Hı hı.
çam ağacı kozalağı hesaplandı ve bunun bedelini yatırdık. Ekim 3 gibi de sabah ezanından sonra camiden yaptığımız anonsla tüm köylü artık kozak toplamak için sahaya çıktılar.
Ağaçları.
Çam ağaçlarımızın yüksekliği 5 metre ile 25 metre arasında değişiyor. Herkes kendi becerisine göre çıkıp çıkabildiği ağaca göre topluyorlar. Ama çok meşakkatli bir iştir. Yani her an ölümle burun burunasınız.
Hı hı.
Çünkü bir dalın kırılması, ayağınızın kayması demek sizde kalıcı hasarlara yol açabilir.
Hı hı.
Yani ölümle burun burunasınız. Şu an için kilosu 6,5 liradan alınmakta.
Ne kadar geliyor efendim? Kaç tanesi bir kilo geliyor?
Ortalaması 5 tanesi 1 kilo gelir ama bazı kozakların büyüklüğüne göre 4 tanesi 1 kilo geliyor.
Bir kilo geliyor. Peki kaç tane kozalaktan bir kilo çam fıstığı çıkıyor?
Bu seneki hasatta 120 taneden 1 kilo çıkıyor. Şu an bizim aldığımız duyumlara göre toptan 400 lira, markette kilosu 750-800 lira. Bir tondan çıkacağı 80 kilo, fazla da çıkmadığı için değerli bir ürün.
Evet. Hı hı. Kendiler falan.
Çok şükür bu sene olmadı ama ondan önceki senelerde her sene bir 2-3 tane vakamız oluyordu.
Yani kolun bacağını mı kırıyorsunuz?
Evet, bel kırığı oldu, kol kırığı oldu, bacak kırığı oldu. Çünkü dediğim gibi yanlış bir harekette her an aşağı düşüp kolunuz, bacağınız kırılabilir.
Nasıl oluyor efendim bu kozalaklar?
Bu kozalak işi çok zor bir iş.
Hı hı.
Meziyetli bir iş, tehlikeli bir iş.
Hı hı.
Aynı zamanda güzel bir iş aslında ama parası da güzel. Ama biraz zahmetli, çok zahmetli bir iş.
Su topluyorsunuz.
Ben hemen hemen 38 yaşındayım, 48 yaşındayım. Hemen hemen kendim bildim bileli bu işi yapıyorum yani.
Hiç tehlike atlattınız mı?
Atlattık tabii, düştük. Düşenler oluyor, ayağı bacağı kırılanlar oluyor.
Peki bir kişi günde kaç tane su toplayabiliyor?
Ya kozalak meyve olursa ağaçta günde adam bir ton da toplar, 5 kilo toplar. Yani meyve yani verimine bağlı.
Var mı öyle 500 kilo toplayan?
Vardır.
Peki ne?
Ya bu seneki olayda bu sene fazla yok.
Evet.
En fazla bazı 2 çuval, 3 çuval, yani 3 kilo, 150 kilo toplarsın günlük.
500 kilo kadar topluyor yani.
Toplanıyor, 5 kilo toplanıyor.
Peki ne kadara satıyorsunuz tanesini?
Tane de kiloyla alıyorlar bunları bu sene. Bu sene 6 lira kilosu.
Kaç tanesi 1 kilo geliyor?
3 tanesi 1 kilo geliyor.
Yani tanesi 2 lira mı?
Tabii 2 liraya geliyor yani, hemen itibar ediyor yani. Tanesi kilosuna göre 3 tanesi 1 kilo gelen var, 4 tanesi 1 kilo.
Siz bir sezonda ne kadar topluyorsunuz?
Ben bir sezonda 10 ton topluyorum.
10 ton.
10 ton.